Hoş geldiniz. Yanlışlıkla yüklediğim bir video silindi, gittikçe hastalanıyorum. Onu söyleyeyim şimdi. Büyük. Ne alalım? Ne alalım?
Arabanın ısınmasını bekliyorum.
Acaba ne alsak?
10 dakika olmaz.
Yine göreve çıkacağım. Bayağı bir hastalandım bu aralar.
Anladın mı?
Onu söyleyeyim.
Yapmaz ya boyun
Evet arkadaşlar. Şimdi buradan giriyoruz.
Cennet altını da ben götürüyorum arada.
Ben oradaki yoldan mı dolanayım Allah aşkına ya? En kestirme yol. Ben gideyim. Çarpak direğe. Nereye? Şurada birinci Ahmet Köprüsü'ne gidebiliyoruz diye duydum.
Kalmasın evde şey olsun.
Buradan şimdi üzere karşıya geçebilirim. Buradan direkt halata atıyorum. Uç.
Ben giderim buralarda efendim.
Uç.
Onu oraya soktu, onu oraya soktu gidiyor.
Uç. Uç. Uç.
Fatma Zehra onu üşürsün annem, hava soğuk beyazdan.
Uç.
Hasta olma
Uç. Para. Para, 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 para.
Hadi dersinin başına otur.
İçinden niye para çıkmıyor lan?
Ben gidemem.
Anne, videodayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz buradan. Gir. Gir, gir, gir. Şimdi şuradan bir halat at. Çok az kaldı acaba burada ne yap? Şuraya doğru. <coughs> Da aynı görevi yapıyorum çünkü ben bu görevi bitirmeyi kafama koydum. Aa, sen misin lan rakip? Dolan koş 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 koş.
Gebert. Gebert. Başka nerede düşman kaldı lan? Hadi 49 saniye kaldı hadi. Hızlı geberin lan. Güzel seri katillik yapamıyorum. Sizin yüzünüzden. Nerede o geri kalanları? Hadi 25 saniye hadi. Koştu. Vurmayın lan beni. Şuradan zıpla hadi ayıl lan. 2 1. Başarısız mı? <coughs> Şimdi arabayla nereye gideceğiz? Şu arabayı, şu abiyi mi öldürelim? Şu abiyi öldürelim diyorsan. En güzelinden. Yak. Yak 16 bomba var lan. Kaçıyor lan. Kaçıyor lan. Şuradaki bak. Çıkarıp adamı arabanın canına bakmam lazım. Kalk. Durur musun kadın? İlla böyle öne mi geçmem lazım kanka? Arabacı da azalmış. Bu bizim bombaladığımız araba. Oy şu araba uçar.
Neyse kaç. Uç. Öyle bir viraj dönüşü yaptım ki polis şaşırdı. Hayalet araba. Agara hayalet araba. Biraz görev alalım. Görev nerede? Yemiş. <coughs> Şurada bir görev var. Güzel. Start. Yine görev. Para için. Sırf para.
Mobil güvenlik çok fazla kişisel bilgi bulunuyor.
Ama yanlışlıkla öldürdüm için bunu saymıyorum. Yanlışlıkla öldüm çünkü.
Hackerlar bu bilgiye erişebilir. Phone Guardian uygulamasını kullanmadıkça herkese açık Wi-Fi ağında güvende olun. İnternette gezinirken kişisel bilgilerinizi koruyun.
Güvende olalım mı?
Kayıt yok. Kullanımı ücretsiz. Mobil güvenlik için bir numaralı uygulama.
Hadi. Parayı ver kalk. Nerede lan görev? Quest fire. Ag. Niye görev yapamış sayıldı? Coti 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 coti. Reklamlar. Ben burada bir videoda bir reklam atlayı görmedim bak yeminle. Buradan koş koş koş. Katana aldı bak. Katana. Katana var aga. Artistlik taslayanın bana kulağına çekerim kanka.
Gebersene lan. Ayılma ayılma be. Lan. Lan.
Mobil güvenlik
Bu şey görev yaparken ayıltma olsun.
fazla kişisel bilgi bulunuyor.
Ben video dondurup geliyorum reklam bitince.
Hackerlar bu bilgiye erişebilir.
Hadi bye. Evet arkadaşlar, yeniden açtım. Girdiğim gibi adamlar taramaya başladı. Delir. İşler abi. Çok fazlalar ama. Çok fazlalar ama. Bırakabilirim artık görevi. Neyse. Görevde eğer başarısız olursa görevi bir hafta görev yapmayacağım bu oyunda ben. 7 kere ölene kadar görev yapmayacağım. Bu oyundaki 7 gün görev yapmayacağım. Bunu da yapamazsam bu görevi de. Hadi. Arabayla 2 saat oyalanacağım. Şuradan git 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 git. Hop. Şak. <coughs> Buradan git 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 git. <coughs> Git git git. <coughs> Git. At şuraya halka edici. Yol üstünde bir motor çalalım. <coughs> Arkadaşlar bu motor uçuyor. Eş önce şurayı del. Güzel. Uç. Uçuyor dedik. Uçalım. Yıldızlarla. İz çıkmadı lan drifte. Ben drift atınca niye iz çıkmıyor lan? Neyse bu görevde ama yapamazsam tekrar diyorum. Oyunu 7 gün boyunca hiç görev yapmayacağım. Hiç. Gir aga şuraya. Tabanca mı? Neyse o tabancayı kullanmadım hiç.
Bir kill. 2 kill. Lan bu tabanca güçlüymüş. 3 kill. 4 adam. 5. Lan çok fazla kişisiniz. Teker teker gel la. Birer birer gelin la. Birer gel lan. Birer bir bir gel lan. Hadi. Teker teker gel la. Tek gel la. 100 mü? Yaptık mı yaptık. <coughs> Yalnız o şey görevleri yapmamı zaten büyük ihtimalle polisler istiyordu o katilliği yapmamı. Bunda saldırmıyorlar. Hep polisleri öldürüyoruz, hep suçları öldürüyoruz. Çift taraflıyız abi. Hadi. Başka görev var mı lan? Başka görev var mı la? La. Hadi uç. Hadi uç hadi. Görev. Görev verin lan bana. Görev verin lan bana. Kız. Görev verin lan. Hiçbir görev yok ya. Lan bir tane de görev çıksın. Lan. Bir tane de bir görev çıkmaz ha. Ve şurada görev var. Dur inşallah.
Bilinmedik telefon numarası arasana. Hadi lan boşuna mı seri katil olduk hadi. <coughs> Hadi boşuna mı seri katil olduk lan? Boşuna mı o kadar adam kestik lan? O kestiğimiz adamların hepsi boşuna mıydı lan? Hadi. Para veriyorlar geçiyorlar lan. Hadi. Hadi. Şak. Para veriyorlar geçiyorlar lan. Hadi. O sonunda görev. Sonunda. <coughs>
Önce ödeme yapmanızı isteyen herhangi bir yarı zamanlı uygulamaya karşı dikkatli olun. Yanlış uygulamayı indirip dolandırılmayın. Doğru.
Hadi. Şuraya mı gidiyoruz? Niye hep aynı kişiler bana görev veriyor? Failo. Motor bisikleti bırakıyorum. Yeniden görev alacağım lan. Hadi. Ben buraya niye motor bisikletle geliyorum? Lan. Neyse hadi gidelim hadi hadi. Çocuğu uzatıyor lan. Çocuk uzattı bak. MSK. Hep görev bana görev verdiği için öldürdüm. Bana bir daha görev ver. Mesin o kacı. Bacı. Başka bacı görev versin. Ya başka bir delikanlı. Sen de geber. Sen de geberen. Başka gebermek isteyen o. Var mı? Var mı lan başka gebermek isteyen la?
Dünyasına hoş geldiniz.
Var mı la?
Reklam geldi nasıl çalışır?
Var mı la?
Bunlardan birincisi Reklamları izlemek. Reklamları izleyerek hesabınızı bu puanlarla her hafta yapılacak sıralama yarışmasına katılabilirsiniz.
Var mı lan hadi.
Her hafta en fazla puan toplayanlar açıklanır ve kazananlara ödülleri yollanır. Oldukça basit değil mi? Bitmedi.
Hadi lan hadi.
Arkadaşlarınızı
Sen bir geçici süreliğine uzaklaş. Tekme uzaklaştırıcı ve tekme uzaklaştırıcı olarak değil. Uzaklaştırıcı ol ama tekne öldürmek için. Bu adama tekme çok güçlü. <coughs> Beyler bu görevi yapamazsam 7 oyun günü boyunca hiç oynamayacağım lan. Ama 7 oyun günü boyunca hiç görev yapmayacağım. Öyleyse takılacağım. Hayatta kayba su. Hayatta kayba. Hayatta kayba. Hayatta kayba ne lan? Hayatta kalma Survivor oynayacağız. Survivor. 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 Bas, vın, bas gene işte sana taşlandı vermesi yok. Neyse arkadaşlar birazcık oynamayı zaten görev yapmak değil. Birazcık takılalım. Bir tık macera de. Hadi bir tık macera de. Hadi uç. Hadi uç hadi. Yık lan tüm direkleri. Yıkla hadi. Önüme. Araba uçtu. Şu an boğuluyor bu ben. Hadi. Hadi. Bir daha hadi. Hadi lan nefesim bitti hadi.
Bir balıklama atlamayak be. Şeref. Lan sen bir gider misin rica etsem? Hop. Su. Suyu yakayım mı beyler? Beyler suyu yakacağım. Hazır mısınız? Bakın suyu yakıyorum. Suyu yakıyorum. Gördünüz mü? Bu bomba özel bir bomba. Suyu yakıyorum. Bir daha su yakalım. Su cayır cayır yanacak la. Baksana su cayır cayır yanıyor. Bu su özel bir su sanırım. Cayır cayır yanıyor. <coughs> Ayadan su lan bu. Beyler buradan da bombalama atlayak ya. Hadi. Hayırdır Allah. Do. Ben öldüm mü?
Herkesin ayda 30 bin kazanabileceğini söyledi. Pek çok insan buna inanmıyor ama ben üniversitedeyken yarı zamanlı çalışarak geçim
Ü. Tamir. Paraşüt. Benim niye bu kadar az param var? Ayıptır sorması. Lan çabuk çık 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 çık. Hadi. Ayıptır Allah. Ayıptır Allah. Bu adamın suçu ne lan? Bir suçlular tarafından öldürülüyor. Bir şey tarafından öldürülüyor. Bir boğulup atlayınca boğulacak gibi oluyor. Kaç canlısın lan sen? Neyse bisiklet süreceğim. La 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 la. Bisikletle şurada çıkabilir miyim lan? Hadi. Çıkarım bak. Çıkarım lan bisikletle.
Çıkarım lan bisikletli oradan. Hadi. <coughs> İnadı. Suda bisiklet sürmece. Git. Bisikletim uçtu. Birazcık twerk. Ama çok büyük hayallerim vardı ya. Suda bisiklet sürecektim ben. Ya bu da engel oldunuz. Şu bisikleti alayım. Suda bisiklet süreceğim. Araba sürdüm ama bisiklet sürmedim. O içimde kaldı. Orada değil lan. Nerede bisiklet? Burası kale. Allah aşkına. Tam şuraya atıyorum, olmuyor. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar yeter. Hepinizi seviyorum. Bay bay.